Arkadaşlar merhaba. Size bu videoda doğal ahşap cilası tanıtacağım. Nerelerde kullandığımı söyleyeceğim. Birincisi bu marka internet üzerinde çeşitleri de var tabii ki. Biz bu markayı aldık çünkü ben üreten insanı tanıyorum. Kendisi de bir ahşap ustası, ahşap el sanatlarıyla uğraşıyor, kurslar veriyor. Bize de bu işleri öğretirken çok yardımcı oldu ve o önerdi, kullandım, çok da memnun kaldım. Ben de size tanıtayım şöyle. Biz bunu çocuksal ürünler yaptığımızda kullanıyoruz. Yani çocukların kullanacağı bir oyuncak araba olsun, diş kaşıma olsun ya da kesme tahtası olsun. Böyle şeyler yaptığımızda kullanıyoruz. Neden? Çocuk bir araba bile yapsanız yani oynarken ağzına götürüyor, bir şey yapıyor. Ya da işte diş kaşıma çubuğu yapıyorsunuz, neyle sonlandıracağınızı, işte mat ahşap olsun istemiyorsunuz, bir şeyle sonlandırmak istiyorsunuz. Orada kullanılıyor. Kullanım yöntemini size bir aşağıya video atacağım. Onu izleyebilirsiniz. O çok güzel bir şekilde anlatılmış bir videosu var. Onu izlersiniz. Bunu nereden temin edeceksiniz? Bu e-hırdavat sitesinde satılıyor sadece bu marka. Markanın ismi Pruva. Bundan 4 çeşit var. Şu an sitede benim önümde açık. 3 çeşidi de stoklarda var. Yani bunun site çok güzel açıklamalar yapmış alt kısmına. O şekilde okursunuz. Daha farklı modellerini bir karşılaştırın. Ondan sonra karar verin derim. Yani şu oluyor, bu kadarcık şey işte şu para eder mi? Ona hiç girmeyin çünkü hiçbir şey sağlıktan daha önemli değil. Emin olun ben bunu aldım, belki çocuğuma 50'den 100'den fazla şey yapmışımdır. Yani ne kadar yaptım hatırlamıyorum bile. Bundan sonlandırıyoruz. Küçük gibi görünüyor ama çok fazla gidiyor arkadaşlar. Bundan şüpheniz olmasın. Bakın size bilgi vereyim. Masif ahşap yüzeylere uygulanıyor. Uygulanmadan önce işte son zımparanızı falan yapıyorsunuz. Ondan sonra uyguluyorsunuz. Pamuklu bez veya sert doğal tüylü fırça ile uygulanın demişler. Birkaç kat uygulayabilirsiniz. Yani bir kat attığınız gerekli kıvam elde edemezseniz bir kat daha atabiliyorsunuz. Onlar zaten size aşağıya atacağım linkteki videoda net bir şekilde söylenmiş ve gösterilmiş. Başka polisaja uygun, polisaja parlatabiliyorsunuz. Farklı şeyler de var işte, parlağı var, matı var. Onları araştırırsınız. Sadece işte benim size demek istediğim o. Çocuğunuza bir şey yapıyorsunuz. Bunlardan alın, bunlardan kullanın. Çünkü değil mi, sağlık çok önemli. Zaten bu Avrupa ve Amerika'da yasal. FDA onaylı ürünle bir şey yapmanız gerekiyor. Tutkal da kullansanız FDA onaylı olması gerekiyor. Bizim ülkemizde de muhtemelen bu yasal var ama uygulanmıyor. Sebebi tamamen maddiyattır benim tahminimce. Çünkü yani vernik çok daha uygun ya da ucuz ya da çok çok hemen bir anda bir sürü uygulayabiliyorlar. Bir tabancaya takıp yüzlerce kesme tahtasını bir anda vernikleyebiliyorlar. Bizim ülkemizde biraz göz ardı edilen yasalardan olduğunu düşünüyorum.
Yalnız özellikle kendi çocuğunuza yapıyorken ya da başka bir çocuğa yapıyorken bu tarz doğal ürünler kullanmanızı öneriyorum. Buna alternatif olarak ne kullanabilirsiniz? Zeytinyağı kullanabilirsiniz ama aynı etkiyi yaratmayacaktır. Bunlar bu şekilde. Biz hani ben bir tane almıştım, bayağıdan beri kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Yani size tavsiye ediyorum. İsterseniz kullanırsınız. Tabi bu artık kişilik meselesi. İsterseniz kullanmazsınız. Dediğim gibi sitedeki diğer türlerini de bir inceleyin. Aşağıya bırakacağım linkten de videosunu izleyin. Nasıl uygulanır? Ben öyle bir tanıtım yapmak istedim size. Artık karar sizin. Hepinize iyi günler diliyorum.